Herkese iyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C# eğitim videolarına devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda sizlere şartlı dallanmaların alt kategorisi olan, alt bla bla vesairesinde olan Switch Case mimarisini göstereceğim arkadaşlar. İsmi gelmedi aklıma. Sonra Switch Case'i ne var? İlk başta onlara bakalım. Yapısı nasıl? Switch, değişken adı. Bir değişken geliyor, string vesaire. Sonra case değer ya da bla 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 komutumuz break, default break. Ya ana mimari bu arkadaşlar. Sonra burada bir örnek vermişiz. Yasaklı IP'ler vesaire vesaire mimarimiz. Buna göre değil, buradaki örneğe göre yapısal bir proje yapalım arkadaşlar. İlk başta bir tane form oluşturdum arkadaşlar, zaman kaybı olmaması için. Bu formumuza bir tane list box, toolbox'tan list box yazabilirsiniz. List box tıklayıp buraya attım. ESC vesaire. Tamam. Attım. Buraya bir label koydum. Şuradan da göreceğiniz üzere label 1 diyor. Buraya da combo box koydum ve içine IP'ler yazdım. Görüleceği üzere. Şunları bir karıştırayım. Tamam. Şurada 186.98.25 diyelim. Tamam. IP'lerimizi yazdık. Bir tane de buton koydum. Şimdi algoritmamız ne? İlk başta onu hemen kurgulayayım. Ona göre mimariyi düzenleyelim ve örneğimizi ona göre şekillendirelim. Algoritmamız şu arkadaşlar. Aynı zamanda algoritma kurmayı da görüyoruz burada. Bu eğitim videomuzda da. Diyeceğiz ki bizim bir tane CRM'imiz veyahut da otomasyonumuz var. Web üzerinden düşünün. Belli başlı IP'ler, bla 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 <clears throat> isim soyisim mesela kaydoluyor. Bunların deneme süreleri bitiyor. Bazıların ise ne oluyor? Nedir ismi? Yasaklı IP'ler ve benzeri ve benzeri. Atak yapan IP'ler. Sistemi zorlamaya çalışan IP'ler ve benzeri IP'ler var. Bu IP'leri ben ne yapmak istiyorum? Bunlar bir veri tabanında tutulduğunu düşünün. Fakat veri tabanına bağlanmayacağız, onu söyleyeyim. Lokalde veri tabanından Combo Box'a getirdiğimizi düşünün. Onu da yaparız da ileriki örneklerde yapacağız. Veri tabanı mimariliğini görürsek. Gördüğümüzde dersi görürsek değil de gördüğümüzde.
Getirdiğimizi düşünün. IP'leri buraya getirdik. Buradan kontroller yapacağız ve benzeri. Kontrolleri de Switch Case şartlı dallanma üzerine yapacağız. Şimdi başlayalım. Butonun çift tıkladığımızda event buton click eventine yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi SW yazdığımda zaten code snippet olduğunu kendinin tab tab'ı bastığımızda kendisinin oluşturacağını söylüyor. Aynı zamanda burada yeni özellikler code snippet alt T alt TL de yapıyormuş. Bakalım neymiş. Alt TL'de alt T alt ve T'ye bastığımda show action vesairesi de varmış. Ve benzeri ve benzeri. Ben ise Swift kullandım. Tab tab bastım arkadaşlar. Default bla bla dedi. Burada string, eğer string işte ben string oluşturacağım ilk başta. IP yazalım arkadaşlar. Bir şey göstermek için bunu yaptım arkadaşlar. Birazdan şu default'un altına break koymayı unutmayalım. Yoksa hata verecektir. IP. Şartımız ne olacak? Case buraya bir IP verelim. 192.168.2.1 misal verdim. Sonra koşulum yazıyoruz. Koşulumuzu buraya yazıyoruz. Koşulumuzda bir message box şimdilik gösterme amaçlı. Tabi message box göstermeyeceğiz. Yanlış oldu. Bla bla bla. Sonra ne yapacağız? Bir break çakacağız buraya. Devamında ise arkadaşlar aynı şu mimari, şu kalıbı kullanacağız arkadaşlar. Bu aslında code snippet şu Swift case olayında ilk başta şöyle vermiş arkadaşlar. Bunu aslında string IP, cartçut vesaire yapıp bu şekil bir mimari de değiştirebiliriz. Şöyle bir mimari yapabiliriz. Code snippet içinden girip bunun bir dosya yolu vesairesi var. Onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Mimari değiştirmesini vesaire. Mesela message box mesela MSG yazarız mesela arkadaşlar. MSG yazarız. MSG yazdığımızda tab tab'a bastığımızda ise otomatikman bize ne verir biliyor musunuz? Message box.show verir. Şöyle bir mimari vermiş olur. Şöyle basar tik tik. Buraya da der ki ilk deger. Yani bu hızlandırma amaçlı mesaj basli gideriz misal. Hızlandırma amaçlı böyle snippet'larda oluşturabilirsiniz ayrıca arkadaşlar. Kod snippet'ları ve benzeri ve benzeri. Şimdi bizim mimari bize ne olacak? İlk başta onu şey yapalım. Hemen kurguluyorum arkadaşlar şu an. Yapı şu. Yani kullanımı bu. Buraya gelecek. Kullanımda ne yapıyor biliyor musun? Butona geliyor. Diyor ki buraya bir IP geldiğini düşün. 185.5. If else gibi düşün. If else'de ne yapıyorduk arkadaşlar? Eğer şuysa şuna gir. Else if şunuysa şuna gir. Vesaire diyorduk ya. Bunda da aynı. Bunda da diyoruz ki giriyor, geliyor buraya. Case'lere bakıyor hepsine. Case IP'deki string buna case'deki aynı mı? Değil. Geç aşağıdaki case'e. Bla bla bla. Bu şekil. Zaten örneğimizi de tam olarak yaptığımızda, bitirdiğimizde zaten göreceksiniz, anlayacaksınız. Genel bir yapı bu arkadaşlar. Tek bunu mesela birden fazla olunca şöyle. Bu şekil kopyalayabiliyorsunuz vesaire. Şimdi geliyoruz. Tamamdır. Biz ne yapacağız? Kontrol yapacağız değil mi IP'leri? Kontrol yaptıktan sonra ise listbox'a ekleyeceğiz. Listbox'a eklediğimizde ise aslında bir mimari yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? IP ile her IP'nin yo elle yapalım, tamam. Şu IP'leri bir alayım ben arkadaşlar. Şöyle bir yorum satırı yapalım bunlara. Hoppa. Yorum satırı yaptık. Neden yorum satırı yaptık? Biz sadece bakacağız. Bunları şöyle sağa doğru, bunun kısa yolu var mı? Yok. Sağa doğru getirdik. Kullanma amaçlı. IP'leri teker teker yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Totalde 10 tane şu işlemi yapacakmışım arkadaşlar ben. Şöyle şunu yapalım. Hepsini teker teker items bla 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 vesaire yapmayalım. Diyelim ki listbox nokta items, fakat şöyle bir şey olacak. Hangi itemine? Ha. Yani mantıklı. 8 diyelim. Sonra item item uğraşmayalım. Bu şekil mimari bu şekilde yapalım. Sadece bizim iletimizi içine yazacağız. Bu da hızlılık sağlayacaktır arkadaşlar size. Bir pratiklik olsun benden size. Toplamda kaç tane vardı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane arkadaşlar, değil mi? 2 Ctrl X yaptım. Ctrl V 2, Ctrl V yaptım yani. 2, 4, 6, 8 ve 10 tane. Görüldüğü üzere 10 tanesini yapıştırdık arkadaşlar. Hepsini teker teker Ctrl X ile, şimdi yazmaya gerek yok. Sıfırdan. Değil mi arkadaşlar? Ctrl X ile alalım. Şunun yorum satırı olayını uçuralım. Daha hızlı olsun. Teker teker seçme derdi olmasın. Şimdi biraz zaman alacak arkadaşlar. Bir yandan burada şunu düşünebilirsiniz arkadaşlar yazarken de. Ben yazarken. Şimdi biz bunları yaptık. If else ile arasındaki şey ne? Veyahut da şöyle bir aklınıza gelebilir. Benim aklıma ilk başta bakarken bunlar geldi. Hangisi benim için daha avantajlı olabilir? Hangisi daha kolay olabilir tarzında bir şeyler geldi. Bu projeden projeye değişiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yapıdan yapıya değişiyor bunlar. Bazen ki birden fazla if else'de de yapabiliyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz ki ya diyorum bu Switch Case mimarisinde daha iyi yapılırmış. Onu da yapıyorum. Tık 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 ip gibi diziliyor arkadaşlar. Bunları diyeceksiniz nasıl bileceğiz? Bunlarla ilgili de ayrı bir video sizlere yapacağım. Tiyolar tarzında. Tamamdır. Tamamdır da bir tane IP boşta kaldı. Niye? Bir yapı daha yapalım o zaman. O yapıyı elle yapalım arkadaşlar. Yani elle nasıl yapılıyormuş? Nasıl yapabiliyormuşuz bir daha. Case Koyduk. Otomatikman düzenlendi görüleceği üzere. Yapıştırdık IP'mizi. Neydi? Koşulumuz için bir boşluk verdik. Bir boşluk daha verdik ve break'imizi çaktık. Değil mi arkadaşlar? Tabii. Tamamdır. Şuradaki S'yi uçuralım. Ctrl S. Görüleceği üzere. Ben ne diyeceğim? Rastgele mesajlar yapacağım arkadaşlar. Ne yapacağım? İlk başta diyeceğim ki şunların başına bir IP, bu IP, IP'mizi bilmemiz lazım değil mi? IP artı diyeceğim. Artıdan sonra yani IP şöyle yapalım. İki nokta üst üsteden sonra mesajımı yazacağım. Bu da ne yazacak biliyor musun? Ne gösteriyor bize? IP'mizi, gelen IP'yi yazacak. Ve şu IP şudur, şu IP şudur, şu IP şudur tarzında list box'ımıza ekleyecek arkadaşlar. Hoppa, yanlış oldu. Ctrl Z yaptık. Bu biraz uzun sürecek arkadaşlar. 13 dakika olmuş zaten şu an. Uzun sürmesi iyidir. Hem canlı örnekte yapmamız da çok iyidir. Öbür türlü basit bir tık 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 örnek yapıp da geçebilirdim. Yapmak istemedim. Çünkü öğrenilme babında biraz şey oluyor. Nedir ismi? Olmuyor. Zaten eğer asıl yapıyı aldıysanız zaten devamını izlemenize gerek yok. Yani kendi düşünce olarak da söyleyebilirsiniz bazı arkadaşlar. Zaten ben asıl yapıyı öğrendim. Bana ne diyebilirsiniz. Veyahut da bu mimariyi görmek istiyorsanız da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi devam ediyoruz. Ne diyeceğiz? Buradan sonra diyeceğim ki ben iki nokta üst üste bu crack işlemi yapmaya çalışmıştır. Çalışmıştır. Sonra bu, yani bu dediğimiz IP veyahut da bu demeye gerek yok yani. <laughs> Mantıklı. Bu demeyelim. <clears throat> Crack işlemi yapmış. Demo süresi dolmuştur. Dolmuştur. Tamam. Sonra sisteme botnet saldırısı yapmıştır diyelim. Botnet atağı yapılan IP'ler. Aynı zamanda honeypot'lar da oluşturabilirsiniz böyle. Veyahut da botnet atağı yapılan IP'leri de listeleyebilirsiniz. Ve benzeri ve benzeri. Sonra Sisteme SQL inject cheat kodlarını uygulamıştır. Uygulamıştır diyelim. Biraz enteresan şeyler olsun. Sonra sisteme kaçak girmeye çalışmıştır diyelim şuna da. <laughs> Şöyle sisteme kaçak girmeye çalışmıştır diyelim. Kullanıcı bir diğer kullanıcıları hackleyerek diye bir buna da bir not düşelim mesela. Değil mi arkadaşlar? Not diyelim. Not. Not. Diğer kullanıcıların hesaplarını phishing yöntemiyle hackleyerek giriş yapmaya hackleyerek diyelim. Şurada yanlış yazmışız. Girmeye değil. Bazı arkadaşlar demiştir yanlış yazdın girmeye diye. Hackleyerek diyelim. Ünlem ünlem. Çalışmıştır. Ctrl S. Yeni kullanıcımızdır. Devamlı kullanıcılarımızdandır diyelim. Buna ise penetrasyon testi yapan firma IP'si diyelim. Buna ise demo sistemimize demo kullanıcı kullanıcısıdır. Premium kullanıcımızdır. Mimarimiz bu oldu arkadaşlar. Bula bula bula. En son şeye yapmamışız. Buna ise Sistem admin kullanıcısıdır. Kullanıcısıdır. Loglamak her zaman önemlidir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi bu ne koşuluna gelecek? Yani şu IP nereden gelecek? Onu da şey yapalım. Combo box, seçili combo box'ın butonda şöyle bir olay verelim arkadaşlar. Bizim IP'mize, string'imize combo box'ın birin selected items'in, daha doğrusu combo box 1'in items'in text'i diyelim. Veya da toString'in diyelim. Yanlış mı diyeceğiz? Bakalım ilk başta bir. Mimari doğru olması lazım da. Tıkladık. IP'ye ne geldi derseniz yanlış oldu. Bunu ne diyeceğiz? Şöyle şu örneği de vermiş olalım aynı zamanda arkadaşlar. Ben ne demem lazım? Hemen geliyorsunuz buraya. Quick Watch olayına. Bana ne verirsem mesela items'in ne var mesela? Nokta selected items var. Selected text var. Mesela selected text'i ne getirecek? Ben niye uğraşacağım ki? Selected text'i boş diyor değil mi arkadaşlar? Selected item'de ne getiriyor mesela bana? Selected item. Selected item'de ne getiriyormuş bana? IP veriyormuş. Yani text'imiz asıl value'su selected item'miş arkadaşlar. Buradan canlı olarak görebilirsiniz hepsini. Sonra hiç onun combo box'ın vesairesini şey yapmaya gerek yok. Gelirsiniz buraya. Yani bir pratik bilgiler olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar bunları. Selected neydi? Items. Tabii ki selected items'in toString değerini de söylemeyi unutmayalım. Şimdi olayımız tamam arkadaşlar. Kurgumuz uydu. Seçili IP'leri yapacaktık. İlk başta bunu şey yaptık arkadaşlar. Tek tek seçip bakma özelliği olsun arkadaşlar bu. Kontrol et. Bir de toplu kontrol et özelliğini yapalım değil mi arkadaşlar? Buna geldiğimizde şu kontrol et olsun.
Şu. Bu da toplu kontrol et olsun arkadaşlar. Toplu kontrol ette de aynı mimari olacak. Şunu hepsini alacağız, tamam mı arkadaşlar? Şöyle hepsini switch case'ini hepsini aldık. Okey mi? Tamamdır. Ctrl C dedik. Geldik buraya, hepsini yapıştırdık. Bakıyoruz, hata var mı? Herhangi bir yerde hatamız var mı? Var. Geliyoruz alta. Süslü parantezi almayı unutmuşuz. Hemen süslü parantezi koyduk. Bunu nereden buldun dersen yukarıda şüphelenmiştim süslü parantez aldım mı almadım mı diye vesaire, oradan yaptım. Burada ne yapacağım biliyor musun? IP'ye Swift case'te işlem yapacağız ya. Burada bir toplu olması lazım. Onun için de bir bu Swift case olayında bir for döngüsü kullanmamız lazım. Fakat bunu bu şekilde kullanmayacağız. Nasıl kullanacağız? Hemen onu söyleyeyim. Şunu bir Ctrl X'e alayım. Diyeyim ki for ne kadar dönecek bu for? Combo box'ımızın neyi? Items'in itemlerinin toplam count'u kadar döndürsün diyorum. Tamam. Toplam count'u kadar döndürdü. Geliyoruz, Swift case yapımızı verdik değil mi buna? Verdik. Burada peki ne yapacağız? Buradaki IP olacak mı? Hayır. Bu mimari siliyorum ben. Sildim. Ne yapacağım peki? İçeri gelecek. Bu IP'yi nereden alacak? Ben diyeceğim ki IP'ye ne ver biliyor musun usta diyeceğim. Combo box'ın item'in neyi? I değerinin toString değeri. Çünkü ben hangi kolon olduğunu biliyorum değil mi? Hangi kolon olduğunu bildiğim için IP veriyorum. Bla bla bla. Bu şekil. Buna da hemen bakalım arkadaşlar. İlk başta şuydu değil mi? Toplu kontrol diyelim. Toplu kontrol et. Kontrol et. Tamamdır. Şunların bir textlerini de properties'ten bir değiştireyim arkadaşlar. Sevmedim açıkçası. Arial 10 yapalım. Şöyle bir kalın yapalım. 15 olsun. 14 olsun. Kalın güzel olmamış. Onun için normal olsun.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Kontrol ve kontrol, yarı kontrol et. Yani bu programımızda switch case yapısını gördük ve bir tane örnek yaptık. Örneğimizi ise biraz daha güzel olsun diye yarım saat olmuş bu sırada. Ne yaptık? Çok fonksiyonlu bir örnek yaptık. Hem misal şu IP'miz neymiş? Kontrol et dediğimizde ise crack işlemi yapmaya çalışmıştır demiş. Şu IP'ye bakıyoruz. Sisteme kaçak girmeye çalışmış. Nasıl? Diğer kullanıcının hesaplarını phishing yöntemiyle hackleyerek demiş. Sonra şuna bakalım. Premium kullanıcımızmış bu. Şu IP'ye bakalım. Vesaire vesaire. Fakat şurada toplu kontrolde şöyle bir şey var. Bunları silmemiz lazım değil mi arkadaşlar? Ben bunu toplu kontrol dediğimde tüm itemlerini yapacak. Buraya ben breakpoint koymuşum. Neden? Normalde IP'mizde 254 var. Bakıyoruz. Tamam. Burada bir hatamız oldu. Hata demeyelim de silmemiz lazım yani. List box'ı temizleyeceğiz ilk başta. Ve IP'de temizlemeye gerek var mı? Yok. IP'yi temizleyen string değeri temizlemem diyecektim de temizlemeye gerek yok. Burada diyeceğiz ki list box nokta clear text var. Items nokta clear itemleri temizle. Den sonra işlemi yap. Şimdi bakalım. İlk başta manuel olarak bir deneyelim. Programımız nasılmış? Bakıyoruz. Kontrol et. En sonu kontrol. Admin kullanıcısıymış bu. Vesaire vesaire. Fakat ben böyle uğraşmak istemiyorum değil mi? 100.000 tane IP olduğunu düşün. Hep botnet yapan, saldırı yapan vesaire olduğunu düşün. Hep böyle mi bakacağız? Hayır tabii ki. Toplu kontrol et diyeceğim. Hepsini itemini temizledi. Temizledikten sonra şuradan da gözükeceği üzere mesela şunu indirelim. Şöyle. Teker teker hepsini toplu olarak for'la yaptığımız için sistem admini, crack işlemi yap, demonstrası, botnet, chartchut vesaire. Hepsini kontrol etti. IP, IP'si verildi ve benzeri ve benzeri arkadaşlar. Bu şekilde Swift Case yapısını iki örnekle, güzel bir iki örnekle sizlere göstermiş oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu Swift mi, Swift neyse işte İngilizce telaffuzunu tam düzgün olmayabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sürçülisan eylediksek affola. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum.